Ekleğim için şey yapıyor.
Çizecek mi?
Aha. Sab mezurayla şey istiyordu.
Sen hamuru böyle mi yapacağım? Ben şey
Çakmak
Düşünemedim. Gitmiş zaten dedim.
Orada bir at dört dört alıyoruz Hatice. Şöyle boydan boya. Sen ama tamamen şöyle şey yap.
Arkadaşlar küçüktü, değerlendirelim.
Evet. Ama asıl lezzeti büyük kabaklardan.
Evet. Bak buyurun arkadaşlar, böyle fazla kalın da olmasın arkadaşlar. Tamamen kabak tadı gelir. Böyle kopara kopara böyle. Heh.
Ben Tatvan Halk Eğitim Merkezi Müdürü Kazım Acar. beş yıldır Tatvan Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nde çalışıyorum. bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinden bugüne e, toplamda dokuz yüz yirmi beş kursumuz açılmış. Bu dokuz yüz yirmi beş kursumuzda e, dokuz bin dört yüz dört bayan, yedi bin iki yüz kırk iki erkek olmak üzere toplamda on altı bin dört yüz kırk altı efendim kursiyerimiz bu efendim kurslara katılmışlardır. E, kurslarımız mesleki, teknik ve genel kurslar olmak üzere devam etmektedir. Biz kurslarımızı okullarımızda, e, Halk Eğitim Merkezi bünyemizdeki binamızda, efendim cezaevinde, sağlık merkezinde, efendim kamu kurum ve kuruluşlarda, camilerde, taziye evlerinde, köylerde efendim açıyoruz. Ee, en son olarak da Milli Eğitim Bakanlığımızın Türkiye genelinde başlatmış olduğu sağlıklı yaşam merkezleri, köy yaşam merkezlerinde efendim kurslarımız efendim devam etmektedir. Tatvan'ımıza bağlı Çekmece Köyü'nde de Sağlıklı Yaşam Merkezi, Köy Yaşam Merkezi'ni açtık. Orada şu ana kadar efendim altı kurs açtık. Oradaki efendim köylü vatandaşlarımız, hanımefendiler, yani evde sıkıldıklarını efendim e, bu kursa gelmekle çok güzel, keyifli ve kaliteli iş yaptıklarını ifade ettiler. Bununla birlikte bizler bu eğitim ve öğretim yılında özellikle aile eğitiminde, veli eğitiminde çok ciddi bir rakamı yakaladık. E, Tatvan merkezde yüz on altı kurs açarak bin sekiz yüz doksan velimize de bu eğitimi verdik. Velilerimiz eğitime efendim katkıları da sağlanmış oldu. E, bu çalışmalarımız güzel bir şekilde devam etmektedir. Özellikle vatandaşlarımızın efendim ilgi duydukları, efendim gereksinim olarak gördükleri ilgi, istidat ve kabiliyetlerine göre efendim beceri efendim e, Kurslarına da gelmektedirler. Bununla beraber de e, sosyalleşme açısından efendim bir arada olma, keyifli ve kaliteli bir efendim hayat sürme anlamında da efendim gelerek çok güzel vakitlerini geçirdiklerini hep beraber izliyoruz ve görüyoruz. Yani tabii özel bir takım şeylere değinmek istemiyorum. Öyle velilerimiz gerçekten yani bu kurslara gelerek bu kursların adeta bir terapi şeklinde onlara geldiğini, çok memnun olduklarını efendim ifade ediyorlardı. Biz de bunları efendim görüyoruz, izliyoruz. Biz de bunlardan da efendim memnunluk, memnuniyet duyuyoruz. Şimdi bizim üretime dönük, satışa dönük kurslarımız da var. Özellikle şunu söyleyeyim. ADEM bir ve ADEM ikide yani Aile Destek Merkezi'nde açmış olduğumuz kurslarda mesela aşçılık kursunda orada mantı yapılıyor. Orada efendim işte e, yemekler efendim yapılıyor. E, erişte yapılıyor bizim mahalle efendim şeyimiz. Bunlar efendim e, çevreye efendim bunları satışını da yapıyorlar. Ayrıca orada e, sosyal medya üzerinden de efendim bu satışa yapılma, yani ya, üretmiş oldukları bu efendim ürünleri e, sosyal medya üzerinde satıyorlar, çevrede satıyorlar. Bununla beraber e, Tatvan Belediyesi ile ortaklaşa yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde Yaşam A V M'de bir dükkan var. E, orada kiralanmış. Bizim Tatvan Halk Eğitim Merkezi bünyesinde açmış olduğumuz bütün kurslarda ürettiğimiz efendim bu ürünleri orada halkın da efendim e, şey beğenisine ve satışına sunulmuştur. Yani oradan da vatandaşlarımız efendim gidip orada ürünlerini rahatlıkla alabiliyorlar. dokuz yüz yirmi sekiz kurs açılmış. Tabii bu dokuz yüz yirmi sekiz kurs içerisinden on altı bin efendim dokuz yüz kişi bu kurstan efendim geçmiş. Tabii bu bazı arkadaşlar da bu kursu almakla istihdama yönelik mesela bir aşçılık kursu, aşçı yardımcılığı, aşçılık, usta aşçı, aşçı yardımcılığı ve aşçılık kursunda sertifikasyon alan bir kişi efendim K P S S sınavına girmek kaydıyla efendim rahatlıkla efendim işe girebiliyor. En fazla da bu konuda da rağbet var. Bizim bu konudaki e, kursumuz hiçbir zaman aralık verilmeden hep efendim yapıldı. Tabii köylerde de bu hayvancılıkla ilgili, besi ve sığır yetiştiriciliğiyle ilgili, efendim işte arıcılıkla ilgili, efendim işte ziraatla ilgili biz bunu da e, ilçe tarım müdürlüğümüzle ortaklaşa bu çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yani şu anda köylerimizde var olan efendim kurslarımız var. Vatandaşlarımıza yönelik. Yani bizim dokunmadığımız hemen hemen hiçbiri yok. Yok. Hayatın olduğu her yerde halk eğitim vardır. Herkesin yolu halk eğitimine geçiyor. Onun için bu çalışmaları yaparken de vatandaşlarımıza da biz de hizmet götürmekten de büyük bir efendim onur duyuyoruz.
Evet.
Her kırmadan devam ediyoruz.
Evet.
Ucunu yapıp
Yaptınız?
Selma Hanım ne mi yapacaksınız?
Secde, evet secde secde.
Tamam.
Beş tane gözleme sihirli halka yaptım. Beş tane gözlememi yaptım.
Evet. Evet.
Hocam tel kırma yapıyorum.
Ne yaptın?
Çanta. Çanta yapıyorum.
Çanta.
Hı hı.
Bunun
Şurada. Tamam.
Böyle mi kıvıracağım?